Evet değerli Art TV izleyenleri, François Gilot'un ilginç hayatını New York Times gazetesinden çevirmeye devam ediyorduk. Türkçesi Françoise Gilot yazılıyor. Françoise Gilot. Picasso'nun eski hayat arkadaşı. She has not always been above using her looks to further her aims. Soon after they met, she writes, she took up Picasso's invitation to teach her engraving. I arrived on time, wearing a black velvet dress with a high white lace collar. My dark red hair done up in a coiffure I had taken from a painting of the Infanta by Velázquez. Diyor ki Miss Gilot'un amaçlarını gerçekleştirmek üzere insanları bakışlarıyla etkilediği dönemler olduğu gibi bazen de başka usullerle insanları etkileyip istediğini yaptırır diyor. Mesela Picasso'yla tanıştıklarından az bir süre sonra diyor, hatıratında yazdığına göre Picasso kendisine bir teklif veya davette bulunarak kendisine engraving denilen bu oyma baskı zanaatını öğretmeyi teklif etmiş ve anlaşmışlar bu konuda. Diyor ki Miss Gilot, tam vaktinde randevuya gittim diyor. Üzerime giydiğim siyah kadifeden bir kıyafet ve onun bir hayli yukarısında yaka kısmında beyaz bir yakası vardı diyor. Ve koyu kızıl saçımı kuaförde öyle bir tarife göre yaptırmıştım ki diyor, meşhur ressamlardan Velázquez'in boyadığı Infanta tablosundaki resimleri model alarak kuaföre saçımı yaptırtmıştım diyor.
Ama Picasso bir orada terslikte bulunmuş ve demiş ki böyle bir <clears throat> zanaatı öğrenmeye ve uygulamaya senin kıyafetin uygun değildir demiş. Ve Gilot Picasso'ya demiş ki o gün senin zaten bana bir şey öğretmeye niyetin olmadığını ben çoktan biliyordum demiş. Ben sadece kendimce güzel görünmeye, yani güzel gözükmeye gayret ediyordum demiş. "Maybe I rather like the way I look," she said in her apartment, dressed in a lively melange of pink and gold stripes, royal blue, or her signature red, she can turn heads. "A sense of style is important," she said. "It's like a pane of glass that makes you seem transparent, but at the same time is a barrier." Gilot dairesinde mülakattayken şunu söylemiş bu gazeteciye. Belki de ben <clears throat> gözüküşten hoşlanıyorum. Yani şöyle demek lazım belki. Kendime kıyafeti yakıştırıyorum ve güzel gözükmekten hoşlanıyorum demiş. Giydiğim kıyafeti kendime yakıştırıyorum ve güzel gözükmekten hoşlanıyorum demiş. Ve gazeteci Gilot'un o günkü kıyafetini şöyle tarif ediyor. Pembe ve sarı şeritli canlı ve parlak renklerin ve bu açık deniz laciverdinin bir karışımı ve bir de kendisinin alameti farikası olan kızıl renkle süslenmiş bir renklerle şeritlerin ahengini sağlayan bir kıyafet giymiş. Ve o 100 yaşında dahi insanlar dönüp ya bu kadın da kimdir böyle diye bakıyormuş.
Şimdi 20 yaşında bir kıza herkes döner bakar da ne giyerse giysin, <laughs> ne giymezse giymesin. Şimdi 100 yaşındaki bir kadına kafaların dönüp bakması için herhalde çok ciddi bir şahsiyetin, bir manyetizmasının herhalde olması gerekir. Şimdi bazı insanlarda o tür manyetik özellikler var. A sense of style is important, she said. Gilot demiş ki bir üslup sahibi veya bir üslup zekası ya üsluba müteallik bir zeka ya kişinin üslubunu bilmesi, üslup zekiliği çok mühimdir demiş. Bu demiş camdan yapılmış bir sanat eserine benzer. Bu sizi şeffaf kılabileceği gibi aynı zamanda şeffaf gözükmesine rağmen aslında fiziki bir engeldir demiş. Barriers can be handy. You should not make yourself known that much to other people and keep your most intimate thoughts to yourself, she said. Even with the husband. Especially with the husband, she said, erupting into peals of laughter. Hayatta fiziki engellerin işe yarayabileceğini veya işlevsel olduğunu söylüyor. Gilot demiş ki kendinizi diğer insanlara o ölçüde de şeffaf olacak tarzda bildirmeyin. Ve kendinizin en mahrem düşünme, yani fikirlerinizi ve düşünmelerinizi kendinize saklayın ve onları kimseye söylemeyin diye nasihatte bulunmuş. Bu gazeteci soruyor. Kocanız olsa dahi de böyle mi yapalım diyor. Ve Gilot diyor ki bilhassa eğer bir kocanız varsa bu konuda daha da ketum olunuz diyor. Ve bir kahkaha nöbetine giriyor. <laughs> Leaving Picasso was an attenuated process. The relationship ending in 1953. 2 years later she married Miss Engel's father, the artist Luc Simon. Picasso'yu terk etmesi, bu attenuated'i bilmiyorum. Uzatmalı bir, uzamış, uzamış bir süreç, uzatmalı, <laughs> uzamış bir süreçtir diyor. Picasso'yu terk etmesi uzamış bir attenuated, buna bakmam lazım. Bir süreçte Picasso'dan ayrılıyor ve bu Picasso ile münasebeti 1953 senesinde bitmiştir. 2 sene sonra evlenmiş François Gilot. Gilot mu? Gilot. Gilot. Yine bir sanatkar olan Luc Simon'la evlenmiş ki bu evlilikten bu mülakatta bulunan kişi doğmuş. Miss Engel. Miss Engel'in babası oluyormuş Luc Simon. 1962 yılında boşanmışlar. Koca eskitiyor. <laughs> Koca eskitiyor. Şimdi 1970 yılında evlenmiş. Evlendiği adamın ismi Jonas Salk'mış. The developer of the polio vaccine. Çocuk felci aşısını geliştiren bir bilginmiş bu. Ve bu birliktelikleri Mr. Salk'ın 1995 yılında ölümüne değin sürmüştür diyor. I think you had more power in your marriages to my father and to Jonas, Miss Engel said. You were often very nurturing, helping them find themselves and express themselves. Ve kızı demiş ki Miss Engel, zannedersem demiş senin evliliklerinde benim babamla evliliğinde ve Jonas'la evliliğinde senin bu ilişkideki iktidarın kocandan çok idi demiş.
Sen çoğu kez onları yetiştiriyordun. Onların kendilerini bulmalarını sağlamak için ve kendilerini temsil etmek için adeta onları çocuk yetiştirir gibi yetiştiriyordun demiş. To which Miss Gilot responded with mock chagrin. Just listen to what comes out of the mouths of children. Ve bu yorum üzerine Miss Gilot <clears throat> alaycı bir kıkırdayışla demiş ki çocuklarınızın ağzından neler çıktığına dikkat edin. Onları itina ile dinleyin demiş. Had she ever felt competitive with Picasso or his friends, a cohort that included Chagall, Braque, Matisse and Giacometti? Şimdi gazeteci soruyor. Picasso ve onun dengi olan arkadaşlarıyla kendinizi bir rekabet halinde veya rekabet vaziyetinde hissettiğiniz oldu mu diye soruyor. Çünkü bu grup meşhur sanatkarlardan, ressam herhalde Chagall, Braque, Matisse ve Giacometti ayarında kişilerdi diyor. That never entered my mind, she said. I started painting after all at 3 years old. Böyle bir şey, böyle bir rekabet benim zihnimden dahi geçmemiştir diyor. Ben resme 3 yaşındayken başlamıştım diyor. As a child, you aren't thinking in terms of me, me, me. You are not capable of that. Ve bir çocukken sizin egonuz henüz tam teşekkül etmediği için hep bana Rabbena diye düşünmezsiniz. Böyle bir düşünmeye o yaşta muktedir değilsiniz demiş. What is more, <clears throat> she said, the people I was with were so evolved. I was full of admiration for them. Ve Gilot şunu da söz söylemiştir diyor gazeteci. Demiş ki Gilot, benim münasebette bulundum. Yani çevremdeki insanlar çok mütekamil kişilerdi. Ve ben onların bu vasıflarına hayrandım demiş. But they also helped me grow, she added. Ve sözlerine şöyle devam etti diyor. Ama bunun yanı sıra onlar benim tekamül etmeme çok yardım etmiştir diyor. I realized if they are so great, then I am not so small. Ve şunu idrak ettim ki diyor. Eğer onlar o ölçüde yüce idiyseler ben de o ölçüde küçük değilimdir herhalde diye düşünürüm diyor. In the eyes of the art world, Miss Gilot is substantial indeed. Last May, her painting Paloma alla Guitarra, a 1965 portrait of her daughter, sold for 1.3 million American dollars at Sotheby's in London at 7 times its high estimate. Diyor ki sanat dünyasının nazarında Miss Gilot'un kıymeti maddi olarak da çok yüksektir diyor. Nitekim diyor, <laughs> nitekim geçen Mayıs'ta diyor Paloma alla Guitarra adındaki bir tablosu ki bunu 1965 yılında boyamış. Kızının bir portresinden esinlenerek boyamış bunu. Londra'daki Sotheby's müzayede evinde satılmış. Satıldığı fiyat ise tamı tamına 1 milyon ve 300 bin Amerikan dolarıymış. Ve bu tahmini, yani tabloya biçilen fiyatın 7 misli fazla bir kıymetmiş bu. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir tablosu 1 milyon 300 bin Amerikan dolarına satılmış ya bir tablosu. Ama 1965'te boyamış bunu. Şimdi 100 yaşında tablosunun mürüvvetini görmüş demek ki. Şimdi 2022 senesinde olduğumuza göre 57 sene sonra o zamanki bir verimin semeresini almış demektir. Yani şimdi 100 yaşında 1 milyon 300 bin cebine girmiş demek ki yani. Belki de net olarak <laughs> girmemiş olabilir ama düşünebiliyor musunuz? Yani 100 yaşında böyle bir başarıya imza atmış. Yani bu her kula nasip olmayacak bir şey. Çok özel bir kişi olmalı ki bunu yapabilmiş yani. 100 yaşında tablo satıyor. 1965 yılında boyadığı bir tablo ve Londra'daki Sotheby's'a satılıyor. 1 milyon 300 bin Amerikan doları ediyor. Shows of her work opened late last year at the Estrein Museum in Saint-Rémy-de-Provence, France, at Warfok Gallery in Budapest, and at Gallery Patrick and Gillian Mac Fine Art in New Orleans. Bu Gillot'un tabloları geçen yıl diyor bundan başka müzelerde teşhire çıkmış. Mesela Fransa'da Saint-Rémy-de-Provence ili mi oluyor? İlindeki Estrein Müzesi'nde, Budapeşte'deki Warfok Galerisi'nde ve bir de New Orleans'taki Patrick ve Gillian Mac Fine Art Galerisi'nde teşhire çıkmış. At Christie's in Hong Kong, Living Forest, a 1977 abstract canvas that was part of a major retrospective in November, sold for 1.3 million. Hong Kong'daki Christie müzayede evinde yapılan mezatta 1977 yılında boyadığı Living Forest, Yaşayan Orman adındaki tablosu ve soyut bir tabloymuş ve soyut bir yağlı boya diyelim üslubunda boyanmış bir tablo Kasım ayında satılmış ve satış fiyatı 1 milyon 300 bin Amerikan dolarıymış. Ve bu tablonun diyor retrospektif denilen sanatkarların sanat kariyerlerindeki mazisine yönelik eski tablolarını sergilediği türdeki bir büyük serginin parçası olarak.
konulmuş ve onun satış fiyatı da 1 milyon 300 bin Amerikan doları. Yani şimdi iki tabloyla 2 milyon 600 bin Amerikan dolarını kazanmış 100 yaşında. Yani hakikaten inanmak mümkün değil. Bunu da 1977 yılında boyadığına göre 45 yıl önceki veriminin kıymetlendiğini görüyoruz. She would have you believe that she takes it all in stride. She's less concerned with her career, Miss Engel said, because, as her mother recently told her, it is already done. Anladığım kadarıyla şöyle demek istiyor. Kızı Miss Engel demiş ki, annem demiş kariyeriyle pek o kadar da ilgilenmez demiş. Çünkü annemin bana yakın bir zamanda dediği üzere bu kariyer çoktan zaten tamamlanmış bitmiştir demiş. Miss Gilot has for the moment laid her brushes aside, but she is still evolving. Bu aralar diyor fırçasını bir süreliğine bir kenara bırakmıştır diyor. Ama bu yaşında dahi hala tekamül eden bir kişidir diyor. It's very difficult to become who you are, she said. People tell you to be natural. But what is natural? I would like to know. Gilot demiş ki, kendinizi bulmanız yahut kendiniz olmanız pek zor bir şeydir demiş. İnsanlar size tabii olmanızı söyler durur demiş. Lakin demiş, tabii olan nedir? Ben bunu bilmeyi samimiyetle isterim demiş. She resists what she calls too much order, too much striving for consistency. It's important to be a bit naive, to be spontaneous, she said. Often the first thought that comes to mind is the right one.
Ve şimdi Gilot'un sanatkarların çalışma düzeni hakkındaki bazı fikirleri. Diyor ki sanatkarın sanatında çok düzenli olması ve kendi sanatını böyle bir tutarlılıkla kendisini denetleyip bir sanat disiplinine alması eğilimine direnen, bu konuda öyle olmamak için direnen bir kişidir diyor. Çünkü diyor sanatta mühim olan şey azıcık saf olmaktır. İnsanın içine doğduğu gibi, içinden geldiği gibi bir şeyleri yapması kıymetli olandır diyor. Spontaneous diyor. Yani tuluat gibi daha önce ezberlenmiş, öğrenilmiş şeyleri sanata dönüştürmek değil de tuluat gibi sanatkarın olması lazımdır diyor. Tuluat oynayanlar gibi. Ve umumiyetle diyor ki insanın aklına ilk gelen düşünce sanatta doğru düşüncedir diyor. <laughs> Halbuki bilimde umumiyetle öyle olmaz. Bilimde ilk gelen düşünceler ham düşüncelerdir. O elenir, eleştirilir, yorumlanır. Uzun bir birikimden sonra ilk gelen düşüncenin değil, belki onun <clears throat> tasih edilmiş versiyonunun tasih edilmiş versiyonunun tasih edilmiş versiyonu esastır. Şimdi bilimde öyle bir şey var. Akademisyenlikte de belki öyle biraz. Ama sanat başka bir şey. Şimdi o esinlenmeyle olduğu için öyle bir sürece gelmeyen bir şey. İlk gelen düşünce doğrusudur diyor. Şimdi sanatın raconu farklı demek ki. She underscored the point, referring to her paintings of the early 1960s, a series inspired by the myth of Theseus and Ariadne. Bu fikrini misallendirmek için diyor, kendisinin sanat kariyerinden bir misal ver diyor. 1960'ların başında yaptığı bir dizi tabloya atıfta bulundu. Bu dizide diyor, Theseus ve Ariadne adlı mitolojik hikayeden esinlenerek bunları boyamıştı diyor.
Ve demiş ki Gilot, belki de bu tablo serisi benim bugünkü kişiliğimin en mümtaz bir temsili olan sanat eserleri demiş. Ben çünkü hayatı bir labirent olarak algılarım ve bilirim demiş. Labirentin içinde bulunurken mücadele edemezsiniz. Labirent sizi zaten bildiği yere götürür demiş. You don't fight it, you go where it takes you. Or as she added after a beat, you go the other way. Bir süre sonra kendisiyle çelişkiye düşen ama manalı bir başka şeyi de sözlerine ilave etmiştir diyor. Labirentin içinde bir yana giderken bazen öbür yana doğru gidersiniz diyor. Şimdi New York'ta oturduğu için belki de hayatı labirent olarak algılaması fevkalade manidar. Çünkü oranın düzenine baktığımızda İstanbul'da öyle. Şimdi hakikaten binaların ve sokakların, caddelerin ördüğü bir labirentte biz oturuyoruz. Bu en iyi nasıl anlaşılıyor biliyor musunuz? Onun üzerine çıkınca mesela bir ara balon hizmetleri vardı. Balona binip labirenti <laughs> yukarıdan gördüğünüzde onu anlıyorsunuz. Şimdi galiba o da yok.